Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün büyük küçük herkesin çok sevdiği supangle tarifi yapacağız. 1 litre sütü tencereme alıyorum. Altını açmadım. 5 bardak, yani bardak ölçüsüyle 250 mililitre ya da 1 litre. Sütümü tencereye aldım. Bunun içine unumu ilave ediyorum. Unum 4 kaşık. İçine 6 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı kakao. Şimdi altını açıyorum ve göz göz olana kadar pişireceğim. Hiç bırakmıyoruz karıştırmayı. Göz göz oldu. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Kısık arkadaşlar, altı kısık pişiriyorum. 100 gram da bitter çikolata ilave ediyorum içine. Göz göz olduktan sonra yaklaşık 3 dakika pişirmemiz yeterli olacak. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. 10 dakika karıştıracağız. Biraz soğusun istiyorum. Supanglemi oda sıcaklığında soğuttum. Şimdi supangleyi supangle yapan en önemli özelliklerinden biri olan bir bardak soğuk suyu ilave ediyorum. Bardak ölçüm 250 mililitre. Bunu zaten açıklama kısmına bütün malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi yaklaşık 10 dakika çırpacağım mikserle. İçine bisküvi ve muz koydum ben kuplarıma. Bir şey koymayabilirsiniz. Sadece bisküvi de koyabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Ben böyle hazırladım. Kuplarıma döküyorum.
6 tane kup çıktı. Üzerleri biraz kuruyunca istediğimiz gibi süsleme yapabiliriz. Ben üstlerini fındıkla süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.